Şimdi diyeceğiniz ki bu deli Lütfü bizi buraya niye topladı? Evet. Bostan bahçe vakti geldi. Ha? Getir danışment. Çıktınız mı bağ bahçeye? Çıktı mı çalılıkların arasından kocaman bir yılan?
Nereden bulmuş bunu bu deli Lütfi?
Soktu mu sizi baldırdan? Aktı mı zehrini? Kime gideceğim? Ne yapıyor bu deli? İmam Efendi. Ha? Esselatu vesselam, bir sela, bir namaz, haydi Allah, eyvallah. Gayrı öyle olmayacak. Neden? Deli Lütfi şifasını buldu da ondan. Şifasını buldu. Şifasını buldu. Danışment. Kaça kadar?
9'a kadar efendim.
9'a kadar.
Evet efendim.
Şimdi seyredelim bakalım. Yılan sokunca ne oluyor?
Eyvah, Deli Lütfi aklını yitirdi.
Bir ilaç için yapılır mı ya?
Bir ilaç uğruna değmez, yapma Deli Lütfi.
Öleceğim oğlum, öleceğim.
Ya canından olacaksın Lütfi.
Lütfi. Etme Deli Lütfi. Bu ettiğinin kitapta yeri yok.
Aman diyeyim oğlum.
Yazıktır, kıyma canına. Bile isteye cana kıymak zinhar haramdır.
Ya İmam Efendi, esas Kur'an'ı okuyup da ilim peşinde koşmamak haram.
Yapma oğlum.
Ey bak Ali.
Ne yapıyor bu deli?
Dur yapma be adam.
Peklenen süce acıttın ulan.
Kesin öldü bu sefer.
Danışment. Say.
1.
Ne yaptın be adam ya?
2.
Vay.
3. 4. 5.
Vay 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 vay.
6.
Şifacı yok mu?
Vay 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 vay.
8. 9. Efendim.
Kesin öldü. Yok mu şifacı?
Buyurun.
9 oldu mu?
Evet, evet oldu efendim.
Ne yapar bu? Ne yapar bu? Canını teslim eder.
Gitti. Öldü gerizekalı.
Öldü ya. Öldü. Öldü vallahi. Vallahi öldü. Canını teslim etti.
Nasıl olur böyle bir şey? Ay seni deli Lütfi.
Elhamdülillah. Ay Allah. Kurban olurum sana. Haydi bakalım. Ay bismillah. Oh. Danışmet yaz. Evvela dünya döndü. Devrisi nefesim yavaşladı. Boncuk boncuk terledim. Sonra gönlüm aktarıldı. Tıkandım. Sonra şifayı buldum. Elhamdülillah. Çok şükür elhamdülillah. Demedi demeyin ha. Bağ bostana gidecek olan şifasını medreseden alıp öyle gitsin. Haydi Allah eyvallah.